Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak bir diyarda Pamuk Prenses adında bir prenses varmış. Pamuk Prenses çok güzel bir kızmış. Ve Pamuk Prenses'i kıskanan, o zamanlarda yaşayan ve sihirli aynanın sahibi olan bir kraliçe varmış. Bu kraliçe kötü bir kraliçeymiş. Kraliçe her gün sabahtan kalkarmış, aynasının karşısına geçermiş ve aynasına şu soruyu sorarmış.
Aynen aynen.
Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?
Aynen.
Ayna da hemen cevap verirmiş. Yoktur kraliçem. Bu dünyadaki en güzel kraliçe sizsiniz dermiş. Tabi o zamanlar Pamuk Prenses çok küçük bir kızmış. Küçük bir kız olduğu için güzelliği aynaya gözükmüyormuş. Ayna da bu yüzden kraliçesine çok güzel olduğunu söylüyormuş. Gel zaman git zaman Pamuk Prenses yavaş yavaş büyüyüp genç bir kız olmaya başlamış. Günlerden bir gün kötü kraliçe tekrar sabah uyanmış, aynasının karşısına geçmiş ve aynı soruyu sormuş. Ayna ayna, söyle bana, var mı bu dünyada benden güzeli? Ayna da cevap vermiş. Var kraliçem, sizden daha güzeli var. Kraliçe sinirlenmiş. Yıllardır, 10 yıllardır hiç kimse yoktu. Nasıl olur da benden güzeli vardır diye sinirlenmiş. Aynaya sormuş. Kim o kadın, kim o kız demiş. Ayna da cevap vermiş. Çok uzak diyarlarda Pamuk Prenses adında bir kız çocuğu. Daha yeni büyüyor, daha yeni güzelleşiyor. Ve sizden de güzel demiş. Kraliçe bunu duyduğunda çok sinirlenmiş. Kimsenin ondan güzel olabileceğini hiç düşünmemiş. İmkan bile vermemiş böyle bir şeye. Tabi Pamuk Prenses'i duyunca Pamuk Prenses'i kıskanmış. Pamuk Prenses'e kötülük yapmak istemiş. Bu yüzden en iyi avcısını çağırmış yanına. Avcıya demiş ki, ey avcı, Bu dünyadaki en güzel kadın benim. Ama aynamsa bunun tam tersini söylüyor demiş. Kraliçesini çok seven avcı, Pamuk Prenses'in ortadan kaldırılma teklifini kabul etmiş. Kabul etmiş ve yollara düşmüş Pamuk Prenses'e doğru. Bindiği atın üstünde gece gündüz demeden yollarda koştura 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 çok uzaklardaki Pamuk Prenses'in ülkesine varmış. Vardı, vardı ama dedim ya, Pamuk Prenses çok güzel bir genç çocukmuş. Genç kızmış. Avcı Pamuk Prenses'i yakalamış. Daha sonra da ormanın derinliklerinde bir yerlere götürmüş. Amacı onu ortadan kaldırmakmış. Ama Pamuk Prenses'in güzelliğini görünce avcı da ona kıyamamış. Pamuk Prenses'e dönmüş demiş ki, ben seni öldüremeyeceğim. Lütfen git. Kaç, kaybol, saklan. Kötü prensesin, kötü kraliçenin aynası seni göremesin. Çabuk gizlen demiş. Tabi bu mümkün değil. Kötü kraliçenin aynası her yerdeki herkesi görebiliyormuş. Bundan haberdar olan kötü kraliçe bir gün yaşlı bir kadın kıyafetine girmiş ve Pamuk Prenses'in kapısına gitmiş. Pamuk Prenses'in de annesiyle babası o gün evden çıkarken Pamuk Prenses'e demişler ki, sakın ha kapıyı kim çalarsa çalsın, kim o demeden açma demiş. Hele hele yabancılarsa asla açma kapıyı demiş. Pamuk Prenses de annesiyle babasına tamam anneciğim, tamam babacığım demiş. Kapı çaldığında kim o demeden açmam. Eğer yabancılarsa da açmam kapıyı demiş. Annesiyle babası yollara düşüp işlerine gitmişler. Evde yalnız olduğunu bildiği Pamuk Prenses'in kapısını çalmış kötü kraliçe. Tabi ihtiyar bir kadının kıyafetine girmiş. Yanında da bir sepet kırmızı elmayla.
Pamuk Prenses'in evinin kapısını çalmaya başlamış. Pamuk Prenses içeriden seslenmiş. Kim o demiş. Kötü kraliçe de oyun yapmış, rol yapmış ona. Hö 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 demiş. Pamuk Prenses, ben yaşlı bir kadınım. Lütfen bana kapıyı aç demiş. Pamuk Prenses, açamam. Annem ve babam yabancılara kapıyı açmamam konusunda beni uyardı demiş. Kötü kraliçe Pamuk Prenses'i kandırmak için bir daha acınacak sesiyle ona seslenmiş. Pamuk Prenses, ben sizi tanıyorum. Aç evladım, size elma getirdim demiş. Pamuk Prenses de belki annesinin ve babasının bir tanıdığıdır diye ve yaşlı bir kadın elma getirmiş olduğunu söylediği için kadına inanmış. Ama biz asla yabancılara kapıyı açmıyoruz. Tanımadığımız, ailemizin bize tanıtmadığı hiç kimseye tabii ki söyleyebilirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Dışarı baktım, hiç kimse yoktu.
Evet.
Bir baktım sonra da bir açmış gördüm.
Tamam. Daha sonrasında Pamuk Prenses kapıyı açmış. Yaşlı kadın ona sepetinden bir elma uzatmış. Kırmızı mı kırmızı, parıl parıl parlayan çok güzel bir elmaymış. O elmayı yememek için insanın gerçekten deli olması gerekirmiş. Çünkü elma çok güzelmiş. Pamuk Prenses dayanamamış. Cadının, yani kötü kraliçenin elindeki zehirli elmayı almış ve elmadan bir ısırık almış.
Sonra da bayılıvermiş.
Elmadan aldığı o ilk ısırıkla birlikte yere düşüp bayılmış.
Bayılmış. Sonra da
Kötü kraliçe ona büyülü bir elma vermiş. Bu büyülü elma Pamuk Prenses'i sonsuza dek sürecek bir uykuya hapsetmiş. Öyle bir uyku ki onu gerçek aşkın öpücüğünden başka hiçbir şey uyandıramazmış.
Sonra da
Evet, sonra da
annesi babası gelmiş.
evet, eve dönen annesi ve babası Evet.
Sonra da kötü kraliçeyi bulmuşlar.
Hayır, öyle olmamış. Kötü kraliçe evden uzaklaşmış. Ama annesiyle babası eve döndüklerinde Pamuk Prenses'i yerde baygın halde görmüşler. Elinde de bir elma. Kötü bir şeyler olduğunu anlamışlar. Çok ağlamışlar, çok üzülmüşler. Kızım uyan demişler ama Pamuk Prenses büyülü elma yüzünden asla uyanamamış. Sonrasında gel zaman git zaman Pamuk Prenses için bir çözümler bulmaya çalışmışlar. Hiçbir çözüm bulamamışlar. Hiçbir yol, hiçbir tedavi, hiçbir doktor Pamuk Prenses'i iyi etmemiş. Çünkü kötü cadı, kötü kraliçe ona bir büyü yapmış. Daha sonrasında ailesinin sürekli Pamuk Prenses'i uyandırmaya çalışmasını gören kötü kraliçe, Pamuk Prenses'in yattığı yatağından kaldırarak cam bir vazonun içerisine koyup, yani cam bir tabutun içerisine koyup ormanın derinliklerindeki bir ağacın altındaki ufak bir mağaranın içine koymuş. Saklamış Pamuk Prenses'i kimse görmesin, kimse bulmasın diye. Kimse onu asla iyileştirmesin diye. Sonra da annesiyle babası eve gelip Pamuk Prenses'i göremediğinde Pamuk Prenses'in ormanda hapsedildiğini asla anlamamışlar. Onlar üzülmüş, onlar ağlamış. Ama Pamuk Prenses'in nerede olduğunu asla bilememişler. Pamuk Prenses'i, kötü kraliçenin Pamuk Prenses'i koyduğu o ağacın altındaki mağara 7 cücelerin eviymiş. 7 cüceler de Pamuk Prenses oraya konulurken ormanda ağaçları budayıp, kötü otları yolup ormanın iyileşmesi için, ormanın güzel bir şekilde büyümesi için, ormandaki hayvanların rahat etmesi için çalışıyorlarmış. Daha sonrasında işleri bittikten sonra eve dönen 7 cüceler evlerinin salonunda cam bir tabutun içinde normal boyutlarda bir kadın görmüş. 7 cüceler isimlerinde olduğu gibi cüce insanlarmış. Yani boyları kısa.
Hepsi birlikte şaşırmış. Nasıl olabilir? Bu kız buraya nereden geldi? Kim bu kız diye birbirlerine sormaya başlamışlar. Daha sonra yedi cücelerden bilge olan, durun arkadaşlar durun. Bu kızın yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyoruz. Önce bir onu öğrenelim demişler. Cam fanusun kapağını açmışlar. Cam tabutun. Pamuk Prenses'i dinlemişler. Kalbinin atışını kontrol etmişler. Bir de bakmışlar ki kalbi atıyor. Bu kız yaşıyor demiş. Uyandırmaya çalışmışlar. Ama büyü yüzünden asla uyandıramamışlar. Tabii bir yandan işe giderlermiş, bir yandan da eve gelirlermiş. Sürekli Pamuk Prenses için de çözümler üretmeye çalışırlarmış ama yedi cüceler de bunu asla başaramamışlar. Pamuk Prenses günlerce, aylarca, yıllarca yedi cücelerin evinde uykusunda kalmış. Bir gün oradan geçmekte olan, yedi cücelerin evinin önünden geçmekte olan bir prens ağacın altındaki bu mağarayı fark etmiş. Mağaradan içeriye doğru meraklı adımlarını atarken içeriden gelen cılız bir ışığı fark etmiş. Daha da çok merak eden prens yavaş yavaş içeriye doğru yürümüş. Mağaranın içine geldiğinde gördüklerine asla inanamamış. Cam tabutun içerisinde Pamuk Prenses'i görür görmez aşık olmuş. Allah'ım, bu nasıl güzel bir kadın. Bu ne kadar güzel bir insan demiş. Ona aşık olmuş. Onu uyandırmaya çalışmış. O da ilk önce gördüğü zaman onu birilerinin kaçırdığını düşünmüş. Birilerinin ona bir kötülük yaptığını düşünmüş. Canlı olduğunu anlayınca onu uyandırmaya çalışmış. Ama Pamuk Prenses'i gerçek aşkın öpücüğü uyandırabilecekti sadece. Genç prens ne yaptıysa uyandıramamış. Sonunda oradan çıkıp kraliyetine dönmek için yola koyulacakken bir veda öpücüğüyle Pamuk Prenses'i öpmek istemiş. Çünkü bir an önce sarayına dönüp saraydan birkaç adamı alıp gelip Pamuk Prenses'i oradan kurtarmayı düşünüyormuş.
Bu veda öpücüğünü Pamuk Prenses'e öperek verirken, daha doğrusu Pamuk Prenses'i öpüp oradan ayrılmak isterken Pamuk Prenses'in gözleri açılıvermiş. Çünkü o prens Pamuk Prenses'in gerçek aşkıymış. Ve böylece gerçek aşkın öpücüğüyle Pamuk Prenses dünyaya tekrar gözlerini açmış. Tekrar mutlu olabileceğini ve tekrar dünyadaki en güzel, en akıllı ve en çalışkan kadın olduğunu bir kez daha o gizemli aynaya da kötü kraliçeye de göstermiş oldu. Elbette daha sonrasında prens, prensin sarayı ve sarayındaki askerler kötü kraliçeyle gereken savaşı vermişler ve kötü kraliçeyi yenmişler. Kötü kraliçenin sahip olduğu o kötülük dolu aynayı da kırarak yok etmişler. Artık Pamuk Prenses için hiçbir tehlike olmadığını anladıklarındaysa prenses gerçek aşkı olan prensle evlenmiş ve ömürlerinin sonuna kadar mutlu olmuşlar. Bu hikayede anlattığımız üzere asla yabancılara kapıyı açmıyoruz. Evde yalnızsak kapıyı çalan aileni tanıyorum dese bile kapımızı asla ve asla açmıyoruz. Evde bir büyüğümüz, bir annemiz, bir babamız olmadığı sürece kapıda kapımıza gelen hiç kimseye kapıyı açmıyoruz. Belki dedemiz, babaannemiz, anneannemiz olursa elbette ki onlara kapıyı açabiliriz. Ama onlar dışında kimseye kapıyı açmıyoruz. Bu konuya özen gösteriyoruz. Çünkü kötü insanlar bize zarar verebilirler. Şimdi tatlı rüyalar. Kendine iyi davran ve mutlu rüyalarla uyuyup güzel bir güne uyan.